ADANA'DAKİ cenaze evinde akıl almaz bir olay yaşandı. Vefat eden eniştesi için dua eden kadının üzerine tavandan düşen beton parçaları yağdı. Herkes neye uğradığına şaşırırken talihsiz kadın da hastaneye kaldırıldı.
Bir tıkırtı oldu. Bir tıkırtı olmayla lap diye hepsi birden çöktü. Çöktü ama nasıl kalktık, paniklendik.
Hepsinin ödü koptu. Cenaze evindeki tavan kazasında bir kadın hastanelik oldu.
Önce ben oraya oturacaktım işte Allah'ın izniyle.
Ben de yanındaydım.
Şu engelli çocuğum da, bu hanım da yanındaydı.
Adana'da yaşayan Dursun Cengiz bir süre önce hayatını kaybeden eniştesi için okutulan mevlide gitmişti.
Ben karşıdaydım, şu sandalyede. Onlar da böyle oturuyor.
İçerisi kalabalıktı. Herkes yan yana dip dibeydi. Dua okunurken gürültü duyuldu.
Bir tıkırtı oldu. Bir tıkırtı olmayla lap diye hepsi birden çöktü. Çöktü ama nasıl kalktık, paniklendik.
Tavandan kütleler halinde kopan beton parçaları Dursun Cengiz'in başına yağdı. Talihsiz kadın hastaneye kaldırıldı.